Ben kesinlikle bu iddiaya katılmıyorum. Çünkü benim kardeşim hani içtiği zaman bir yerde bir o günün bir gündeminde olan bir olay varsa ben yaptım der. Yani sağa sola hava atmak için, göz korkutmak için bu şekilde yapar. Hani kesinlikle %1 şans vermiyorum. Ben kardeşimin böyle bir şey yaptığını yapamaz. Benim kardeşim yapamaz. Benim kardeşim burada 50 tane kediye bakar. Benim kardeşim o şekilde hani sonuçta 15 ay askerlik yapmış bir insan. Benim kardeşim vatan haini olamaz. Olsa yani kesinlikle arkasında durmam. O şahıs kimse, yani bunu yapan kimse önüme getirsinler, kardeşimse dahi ben keserim. Ama değil, benim kardeşimden hani ufacık bir olsun şüphem yok. Yapamaz. Sadece dedim ya hani boş ağızlılık. Yani ben yaptım ettim gibisine boş ağızlılık. Ben bunu daha önce de uyardım böyle konularda. Abim içtiğin zaman sen çok boş ağızlılık yaparsın. Yarın bir şey olduğu zaman üstüne kalıp bu tür şeyler hoş değil abim. Yani önemsemezdi beni. Alkol içer. Benim kardeşim Husamettin, Şerafettin var kardeşlerim. O kardeşlerim benim burada köyde komple bu köyün altında ağaçları var. Köyümüze sıçramasın diye yangın bitince de sürekli burada çalıştılar. Öbür kardeşim zaten hani dedim ya Ali böyle içer günlük sürekli içtiği için evde oturur. O gün evde. Hani benim kardeşimin yapma ihtimali %1 yoktur. Benim kardeşimin üstüne şu anda suç gidiyor. Yani bunun vebali vardır.